Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz Gurbette Bir Gelin kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Tabii ki yine bir kahvaltı videosu ile hepinize selam vereyim. Ve bugünün videosuna açılış yapalım. Bismillahirrahmanirrahim deyip şöyle kahvaltılıklarımı hazırlayayım. Bugün ama kahvaltıya misafirimiz var. Hem de Türkiye'den arkadaşlar. Ta Türkiye'den bize kahvaltı yapmaya geliyor. Şöyle güzel bir demleme çay yapayım. Saatimizi de söyleyeyim mi? Saatlerimiz 12.30. Uçak saat 1'de mi iniyordu bu uçak?
12.30.
12.30'da. Tamam. Bu şimdi saatte 12.34. İndi, inmek üzere. Saat 12.34. Uçakta indi veya iniyor. Hazırlanıyor yani inişe. Hüseyin'le Ömer misafirimizi almaya gitti arkadaşlar. Esasında İbo gidecekti. Ama bilmiyorum, ben de dedim hani çocuklara, çocuklar siz gidin dedim havaalanına. Herhalde baba da öyle istedi İbo. Çocuklar gitti yani. Ne İbo? Ha, inmiş uçak.
26 geçeydi.
26 gece. O iyi. O zaman bavul falan bekliyordur.
Yok canım, en son inerim. <laughs> Ne bavulu?
Kim geldi arkadaşlar? Kim geliyor? Misafirimiz kim kahvaltıya? Yorumlara yazın bakalım. Bekliyorum. Söylemeyeceğim. Söyleyeceğim ama misafirimiz eve geldiği zaman söyleyeceğim. Kim olduğunu. <laughs> Tamamdır. Ben şunu yıkadım. İlknur'un bu. Yoğurt falan koyuyor, hazırlıyor içine. Yıkadım ama ıslak kaldırdım arkadaşlar. Onu ben bir sileyim.
Yoksa kötü oluyor öyle kapattığım zaman. Şimdi çocukların hiçbiri kahvaltı yapmadı. Sadece Ömer hariç. Ömer bir iki yudum bir şey yedi. Biz de yedik yani. Tabii saat artık 1'de 2'de gelir misafirimiz. O yüzden biz dedik yapalım kahvaltımızı. Gelince yine misafirimizle beraber kahvaltı da şey arkadaşlar, böyle atıştırdık. Öyle doyum tokum yemedik. Dedim hani bir iki parça tost yapayım. Yiyelim hepten, hani aç kalmayalım çünkü geç gelecek. Öyle yani kısacası. Ben şimdi bugün ne yapacağım? Biraz buzlukta patatesim var. Bakayım bir var diye biliyorum. Birazcık patates kızartayım. Çocukların en sevdiği. Dur bu, ben daha çöp toplayacağım şimdi. Hiç götürme. Çıkarıyorum çünkü. Sonra belki bavuldan da bir şeyler çıkarsa onların çöplerini de atarız. Birazcık sosisim var. Onu yapayım. Hatta ben sosisleri çalkalıyorum.
Ben kapının önüne ineyim.
Ha, iniyor musun sen?
Niye?
O zaman al çöpü bu. Pardon, ben öyle keyfi alıp atıp geleceğim sandım. Hazır gidiyorsan at İbo. Vereyim mi?
Alırım.
Tamam. İbo da çöpü atsın arkadaşlar. Ben de şöyle hemen esasında avokado yapmak istiyorum kahvaltıya. Ama aldığımda çok sertti. Yeşil daha olgunlaşmadı. Olgunlaşması lazım. Bekleyeceğim. Artık onu yarın falan yeriz. Yardım edeyim mi? Ay arkadaşlar, sizde de çöp böyle çok çıkıyor mu?
Evet.
Vallahi bizde büyük çöp torbaları oluyor ya burada.
Hadi ben baktım.
Güle güle. Onunla günlük bir torba, yani bu sabah koyuyorum. Ertesi gün mesela dün koydum. Bak şimdi İbo gidip atıyor. Şimdi hala yine çöp çıkacak. Şu küçüğü koyayım da sonra dolunca hemen atalım. Sizde de öyle mi? Çok çöp çıkıyor mu? Vallahi bizde çıkıyor arkadaşlar. Bilmiyorum, anlamadım niye böyle. Çok olur mu bu domates? Şunu yapmayayım. Evet.
Dün akşam da arkadaşlar bir arkadaşım, komşum arabayla sıla yolculuğuna çıktı. Anahtarı bana bıraktı. Bir de balkonunda yetiştirdiği domatesler vardı. Domates pardon, saksıda. Onu da bana verdi. Abla dedi, üzerinde domates var ama yeşil. Domatesler oldukça ye abla dedi, kopar oradan. İyi dedim, sağ ol, Allah razı olsun. Yani kısacası onlar da yola çıktı. Yolları açık olsun. İnşallah güle güle gidip gelirler. Tüm izinciler, tüm izine gidenler, gelenler, arabayla, uçakla hiç fark etmiyor. Güle güle gidip dönmeyi nasip etsin Rabbim. Hayırlı izinleri olsun. Darısı da gitmeyenlere. Darısı bana, bize. Evet, çay suyu kaynıyor. Kızım da işte. Şimdi o da gelecek. Bugün sabahçıydı. Sabah 4'te mi 5'te mi arkadaşlar, öyle iş aldı. Kahvaltı iyi oldu. Hep beraber şimdi oturacağız. Kahvaltımızı yapacağız. Güzel bir kahvaltı olacak inşallah. Ben şu sosisleri bir yıkayayım. Ben direkt tavaya atmıyorum. Önce bir yıkıyorum. Ondan sonra. Sevmiyorum. Kokuyor bana. Gerçi ben sosis de sevmiyorum da. Ama işte yiyenlere de bir şey diyemiyorum arkadaşlar. Ben yemiyorum diye başkası da yemeyecek diye bir şey yok. Bir kaide yok. Tamam. Patatesim de şurada. Tamam. Birazcık da salatalık keseyim. Şurada azıcık vardı. Ben ne yaptım bu saate kadar arkadaşlar? Nevresimleri tekrardan bir değiştirdim. Misafirimizin yatak yorganının nevresimini değiştirdim. Şimdi makinede yıkanıyor. Onları sonra bir geçireceğim. Valla sağ solu topladım. Balkonları topladım. Anca bu saat oldu.
Ben bu kalp tabaklarımı seviyorum arkadaşlar. Büyüklüğü güzel. Çok küçük değil, çok büyük de değil. Böyle sofralarda güzel yakışıyor. İşte onları makineye attım. Sağ solu toparla. Balkonları topladım. Benim 2 tane balkonum var. Ellerinizden öper. Oraları topladım. Odaları topladım. İşte bu saati yaptım. Şöyle zeytin peyniri de çıkarayım. Evet, çayımız kaynıyor. Kısayım ben onu. Bendeki akla bak, buna niye su alıyorsam. Şu şurada bir süzülsün ama durmuyor. Şöyle. Bir tabakları alayım onları. Bunlar yumuşak peynir arkadaşlar. Krem peynir gibi. Şunu çöpe ağzı açık koyayım da içini çöp atarım. Tamam. Zeytin çıkarmışım. Birazcık da zeytin çıkarayım. Sizlerden arkadaşlar yorumlarda şeylerden bahsediyorsunuz. Emine kahvaltı hazırlarken seni izliyorum diye. Şimdi şu an sizler beni ne yaparak izliyorsunuz arkadaşlar? Oturuyor musunuz? Çay kahve mi içiyorsunuz? Veya mutfakta yemek yaparken koydunuz telefonu, tableti bir yere, öyle mi izliyorsunuz? Bana yorum olarak yazın. Beni şu an nasıl izliyorsunuz? Nasıl takip ediyorsunuz? Bir şey mi içiyorsunuz? Bir şey mi yiyorsunuz? Ben genelde kahvaltı yaparken vlog izlemeyi çok seviyorum. Takip ettiğim arkadaşlarım var. Genelde yemek yerken izliyorum. Evet, bunları hazırladım. Şimdi hemen patatesimi koysam mı yağına? Koyayım ya.
Şöyle hemen tavamı da koyayım. Ya da şey mi olur arkadaşlar bilmiyorum, soğur mu patates? Sonra mı yaksam altını? Yağın hepsini koyacağım. Siz bana yorumlarda öyle demişsiniz. Emine yağsız kızartma patatesleri, o yüzden kızarmıyor diye. Koyuyorum arkadaşlar. Yağ kıskanmıyorum. Hani elim bol benim. Yağsız yapmıyorum ama işte bilmiyorum. Hazır patates de güzel olmuyor. Hoşuma gitmiyor. Şekerim de hazır. Birazcık da şey çıkarayım. Valla patatesin ocağın altını yaktım. Sabahleyin tost yaptım demiştim. Yaptığım tostları da şuraya koydum, kalanları. Hepsini yapmadım. Şurada şöyle hazırladım. Bunları da sonra bir makinenin arasına koyayım. Tost makinesine. Güzelce onları da bir pişireyim. Böyle kahvaltıda arkadaşlar seviyorum. Böyle kayısı, hurma. Ben çok seviyorum. Veya çayı da çok seviyorum kahvaltıda ama çay yoksa eğer ki şey, böyle meyvelerle, bunlarla kahvaltı yapmayı çok seviyorum. Meyveye aşığım. Yaş meyve, kuru meyve hiç fark etmiyor. Şöyle koyayım. Özel misafirimize. Tamamdır. Daha ne koyayım? Ben bir bakayım arkadaşlar. Bir şeyler daha hazırlayayım, hazır edeyim. İbo evde yok ama kapılar açık. Televizyon açık. Öyle bırakıp gitti. Örtelim bakalım kapılarımızı. Işığı da yakmadım ya, nasıl gözüküyor acaba? Hiç bilmiyorum. İnşallah güzel gözüküyordur.
Bir de arkadaşlar bir videomda kızım ev arıyor diye İlknur söylemişti. Ben de demiştim hani acil paylaşalım, acil ev arıyoruz diye. O videoma iki bacımdan şey aldım arkadaşlar, mesaj aldım. Instagram'dan birisiyle görüştüm. Onun söylediği ev çok uzaktı. Hem kızımın çalıştığı hastaneye hem de bana çok uzaktı. Kendisine de söyledim, teşekkür ettim. Instagram'dan konuştum. Tekrardan çok teşekkür ederim ilgilendiği için, Instagram'a geldiği için Allah razı olsun. Bir bacım da tekrardan yazmış bana. Emine abla işte benim eve yakın vesaire. Bir şirket ismi söyledi. Şu an bilemiyorum, unuttum şirketin ismini. Hatta SS alıp İlknur'a verdim ben onu. O İlknur da işteydi arkadaşlar. Ben SS'i attım işten, daha direkt eve gelmeden direkt o arkadaşın, bacımın gönderdiği SS aldığım adrese yazıldı. Bakalım şimdi oradan bekliyoruz. Daha yeni yapılmış bina dedi. Daireler boş. Kiralık olarak dedi. Buradan kendisine çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun ilgilendikleri için. Hatta bir yer daha yazdı o bacım, aynı bacı. İnşallah şu an beni izliyordur. Onu da İlknur'a SS olarak attım mı hatırlamıyorum. Atmadım. Onu da atayım. O adrese de bir baksın İlknur. Hani ne kadar çok kulaktan kulağa yayılırsa o kadar daha iyi olur derler ya. Mesela ben İlknur'a dedim, İlknur SS gönderdiğim adrese baktın mı kızım dedim. Takipçim gönderdi bunu. Baktım anne dedi. Hemen dedi gidip yazıldım. Nasıl dedim, sen yazılmamış mıydın? Anne diyor ben orayı bilmiyordum diyor dedi. Ve direkt oraya yazılmış. Tekrardan çok teşekkür etmek istedim sizlere. Şuradaki kahve lekesini görüyor musunuz? Ne kadar ne kadar şey duruyor. Şimdi kahvaltıdan, ufak bir kahvaltıdan sonra bir kahve içtim kendime geleyim diye. Tabi Emine bacınız da kahveyi getirirken sağa sola <laughs> döke damlata getirdi. O, ama yeni gördüm. Şu an kamerada gördüm.
Hüseyin'le Ömer'i aradım. Geliyorlarmış arkadaşlar. Uçak indi ve geliyorlar. Evet, misafirimizi şimdi söyleyebilirim. İnşallah yorumlara yazmışsınızdır kimi bekliyorum diye. Tabii ki kayınbaba. Bizi Almanya'ya tek ziyarete gelen kayınbabam arkadaşlar. Kısacası. Tabaklar mı eksik? 3 ve ana biri kırılmış mı bunlar? Aa, 6 taneydi bunlar. Şöyle yerleştireyim. Dur bir bakayım. Yanlış 6 ya, ben niye bunu 5 saydım? Ay Allah'ım arkadaşlar, başıma bir ağrı girdi şu an. Hemen bir ağrı kesici aldım. Sabah çok erken kalktım. Sağ solu toparlayayım, nevresimleri değiştireyim diye. Olacağı bu. Hemen ağrı kesici içtim. Patatesler de kızarıyor. İnşallah güzel bir şey olur. Yumurta koydum. Yumurta kaynıyor. Dedemiz yumurta seviyor çünkü. Şöyle beyaz peyniri de koyayım. Hazır edeyim. Çünkü sabah arkadaşlar 7'de havaalanına gitti. 9-10 gibi, saat 9-10 gibi uçağa kalktı. O yüzden hemen şöyle bir şeyler hazırlayayım. Gelir gelmez hemen sofraya çağıracağım. Evet. Başka ne koyayım? Çayları içeride dökeceğim zaten. Ekmek olarak da pidem var. Şöyle pidem var. Onu keseyim. Bir de dilim ekmeklerim de var. Onu da koyayım. 2-3 parça tost vardı. O tostlarımı da hazırlayayım. Şöyle şu. Babam bu ekmeği seviyor. Bu var. Bir de tost ekmeği çıkarayım çocuklara illaki. Bir de yumurtalara bakayım. Yine geldik mutfağa. Şöyle hemen sosisleri de yudumluk keseyim. Çocuklara rahat olur. Ocağı da açayım ufak ufak. Ben yumurtaları koydum ama arkadaş, ay kameranın önüne gelmiş elim, pardon. Yumurtaların ocağı yakmayı unutmuşum. Hemen şimdi yaktım onu da. Patatesleri hiç çevirmeyeceğim. Bakalım nasıl olacak. Son patatesi daha böyle patates almayacağım. Hazır patates. Hani alacağım da böyle XXL geliyor ya. Onu almayacağım.
Kız bir de bana diyorsunuz airfryer falan al, şu hani patatesi yağsız kızartıyor ya. Ay bana pahalı geliyor arkadaşlar, bilmiyorum. Zaten kızarttığı da bir dıgım bir şey. Şundan az bir haznesi var. Bundan az alıyor. Kaç defa kızartacağım ben onu, öyle düşünüyorum ya. Parası da yüksek geliyor. Bilemedim. Geçen gün pizza yaptığımda pizza tavam da rahmetli oldu. Ay, çöpe attım arkadaşlar. Rahmetli kayınvalidemden kalmıştı ve gitti. Bozuldu. En son lahmacunu yaparken hani kızım yapmıştı ya harcını. En son lahmacunu pişirirken şey oldu. Elektrikler kontak aldı. Sigorta attı, öyle söyleyeyim. Gitti yani. Çöplük oldu. Kaç senelik tenceremdi. Artık bilmiyorum ne alacağım onun yerine. Bakıyorum da çok pahalı tencereler, şunlar, bunlar çok pahalı arkadaşlar. Şuraya hemen çay bardaklarımı da hazırlayayım. Valla evde yalnız olduğum için her şeyi hazır etmek istiyorum. Aman, boyum da yetmiyor. Ta dolabın en üstünde arkalarda 3, 2, 4, 5. Biz 6 kişi olduk. Heh. Ha, çay kaşıkları koymuştum. Tamam, bardaklarım da hazır. Sosislerim kızarsın şimdi. Çevirsem mi acaba? Daha tam sert olmadı. Yok. İyice sert olsun, öyle çevireyim. Yumurtalar da kaynıyor. Ben de burada videomu kapatayım arkadaşlar. Babam gelmek üzere. Şimdi hani bavullar açılır. Sağ sol bayağı bir telaş olacak. Şuraya bardaklarımı da hazırladım. Bizleri izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Şimdiden babama hoş geldin. Dede hoş geldi. Mesajlarınız için hepinize çok teşekkür ederim. Hepinizden Allah razı olsun. İnşallah severek beğenerek izlediğiniz bir video vlog olmuştur. Kendinize iyi bakın. Geldi sanırsam. Ses geliyor çünkü. Evet, geldi. Evet, bir başka videomuzda tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.